Dünya dönüyor.
<laughs>
Bak bana doğru dönüyorsun sikerim ama.
Dön dön dön.
Dur lan.
<laughs>
Hadi bir de ben de. Resim gel lan.
Oğlum
Çekiyoruz haydi, kayıttayız.
İşim başım dönüyor.
Kayıttayız. Dur dur. Çekil Alican, çekil abi.
Ali.
Dön baba. Ay uçacak uçacak uçacak. Dön dön.
Hadi.
Dön lan dön. <laughs>
Çarpamadım abi.
Bence Miray'la.
Ben finale bir final gel.
Sina Alican'la, Alican'la.
Yine dayanıklıyım lan hiç yoktan. Yine adam.
Sina seni istiyorlar.
Sana meydan oku.
Bir dakika abi, bir dakika, ben bir kendime gideyim.
Sana meydan oku.
Hadi babacım.
Evet arkadaşlar.
Çekil lan. <laughs> Başladı.
İşte bu.
Aman diyeyim.
Mücadelesi.
Bu ne?
Ay ayağına takıldı.
Tekrar tekrar.
Zamanda yolculuk yapacaklar şimdi.
Besim çekil. Dön dön.
Alican.
Bence Anda ile Miray yapar.
Gel gel.
Hadi.
Hadi. Haydi.
Hadi hadi.
İşte sınıfımızın kızları.
Hadi hadi.
Ama deli gibi.
Alkışlıyoruz.
Deli gibi.
Ulan başım döndü lan.
Gördün mü? Gördün mü?
Ne olur biliyor musun?
Abi hakikaten Türk milleti olarak çok özlü bir millet.
Haydi.
Hadi 1, 2, 3, 4.
Bak
Varra.
Devam hızlı hızlı hızlı.
Küçücük.
Hızlı.
Sarı biri siyah.
Hızlı.
Hızlan.
Olmaz böyle.
Ben böyleyim güzel abi. Ay yağmur yağıyor.
Lan küçücük zaten bunlar ölecekler lan.
Hızlı mıydık değil mi?
Hızlı değil de hayır.
Değil mi?
Kim?
Bir daha yapalım.
Bence Beril yapsın abi.
Kaybettim. Dur gibi arkadaş.
Bir şey olmaz. Bu ne be? Bu hızla mı kaybedilecek?
Ben Beril'e büyük oynuyorum.
Gel gel.
Onlar geliyor.
Ya var ben bir dakika be. Muhteşem ikili.
Abi siz de yapsanıza.
Hadi Elif. Ne yapıyorlar?
Bak şimdi dönüyorlar işte.
Alican'ı aldım.
Hadi. Daha hızlı. Şimdi.
Hızlan hızlan.
Bak sen iyice
Hızlı.
Gaza geç.
Bunu YouTube'a direkt vereceğim bunu.
Lan öleceksin lan.
Direkt vereceğim abi YouTube'a. Hiç kaçarı yok. O bir yıldız.
Ne? Bizim videoda var ama arada.
Çekil çekil çekil. Kucağına kucağına Alican hadi.
Ya hayır.
Hadi abi. Bir şey olmaz ya.
Bir dakika çekme, bir dakika çekme.
Abi. Abi çok